yirmi altı Ağustos Salı sabahından herkese merhaba. Thebek Toptan Giyim. Bugün de müşterilerimizin siparişlerini hazırladık. Urfa'ya, Antep'e, Afyon'a hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mallarından hayır görsün. Yerimiz İstanbul Zeytinburnu'nda yüz üç Sokak No dört A. Birçok farklı model üretiyoruz. Bayan grubunda alt gruplar, üst gruplar, elbise grupları, pantolon grupları. Bunların dışında da yeni çıkan güncel modelleri takip ediyoruz. Bunlar çok satan bubble modellerimiz. Stokları çok hızlı tükeniyor. Yaz renkleri şu anda üretiyoruz. Sarı, pembe, mavi, fuşya gibi. Onun dışında su yolu eşofman modellerimiz var. Şort modellerimiz var. Birçok farklı modelimiz mevcut. Bunlar için mesaj atabilir veya Telegram, WhatsApp kanallarını ziyaret edebilirsiniz. Herkese bol alışverişler, keyifli alışverişler dilerim. Thebek Toptan Giyim kazandırmaya devam ediyor.